Hepinize merhaba arkadaşlar. İstek bir video çekiyorum. Neden istek olduğunu şimdi anlayacaksınız. Demiş ki iki arkadaşımız bana sormuş. Bu dur, yanlış yere geldim. Neyse, ilk baş kanalıma giriyorum. Ay, ne oluyor ya, bilmiyorum ben. 26 abone olmuşum bu arada. İlk attığım Cemre Solmaz'ın saçını boyadım.
I just wanna eat it.
Şarkıyı dinlemeden duramıyorum. Arkadaşlar, birinci arkadaşımız Atay Kartal demiş ki bana: "Abi, videoları nereden çekiyorsun?" X-Recorder'den. Teşekkürler. Öpücük içeri attım. Kanka aratıyorum. Ben de olmuyor. Uygulamanın ismini ve nasıl içi göster ne olur demiş. Ben de arkadaşım için gösteriyorum. Daha doğrusu arkadaşlarınız için. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle benim iki tane uygulamam var ama bu pek iyi değil. O yüzden bunu sileceğim zaten. X Recorder yazdınız mı arkadaşlar? Ha, yanlış yazmış. Neyse. Şunun bir çıkışını yapalım. Ya bu neden geldi ya? Gider misin? Senin eşim yok. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, ben hemen X Recorder'ın içine, arkadaşlar zaten X Recorder yazdınız mı hemen başta çıkması lazım. Tamam, birkaç video çekmiş, onları da yanlışlıkla çektim. Evet arkadaşlar, böyle içi de. Mesela düzenleden böyle videolarınızı düzenleyebiliyorsunuz. Ses kaydını mesela kapatabiliyorsunuz sesiniz gitmesin diye. Sonra burada çektiğiniz videolar gözüküyor. Ben X-Recorder'ı silip yüklediğim için böyle oldu. Neyse arkadaşlar, video beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay. Nereye gitti? Ha.